Arkadaşlar hep birlikte Ken'in evine oturmaya gidelim mi, gezmeye? Olabilir, hep beraber. Hadi Ken'in evine gidelim. Öncelikle Ken'i arayalım ama. Li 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 li. Li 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 li. Alo. Merhaba Ken. Merhaba kedi çocuk. Evdeysin acaba, sana gelebilir miyiz oturmaya? Tabii ki de gelebilirsiniz kedi çocuk. O zaman tamam, karavanımıza bindik, biz geliyoruz. Tamam, bekliyorum. Hoşça kalın. Aa, Barbie, evimize pijamaskeliler geliyormuş. Acilen markete gitmeliyiz. Tamam, hemen markete gidelim.
Marketçi, marketçi.
Merhaba marketçi.
Merhaba.
Bize kedi pijamaskeliler geliyormuşlar da bize oradan yiyecek bir şeyler verir misin? Şu sepetin hepsini alalım bence. Yok, sepeti alalım biz. Komple alalım bu sepeti. Evet, bunu biz alalım markete. Ne kadar veriyoruz?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Buyurun. Hoşça kalın marketçi.
Hoşça kal.
Hemen evimize gitmeliyiz. Barbie, arabamızı sürsen hadi Barbie'cim. Evimize gidelim. Düt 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 düt. Arabamızla geldik evimize. Şimdi arabamızı şuraya şöyle yerleştirelim. Ve pijamaskeliler gelene kadar aşçı kızımız da bize yemek yapsın. Merhaba aşçı. Merhaba Ken Bey. Ben buraya malzemeler koydum. Pijamaskeliler bize gelecek. Onlara yemek yaparsın, olur mu? Tamam Ken Bey, hemen yapıyorum. Şimdi hadi kapımızı kapatalım da Ken'in evine gidelim. Ters kapatıyorsun ama.
Ters mi?
Hı.
Çok da iyi olur.
Oğlum, oo, gidiyoruz. Uhu. Geldik. Tamam. Ken'in evine geldik arkadaşlar. Şöyle kapımızı açalım. Oo, hep beraber içinden inelim. Hadi buraya oturttur onları.
Anne, ben
Ay oturamadı bu. Baykuş kız da gelsin şöyle.
Bu da yiyecek.
Kedi çocuk da gelsin. Kertenkele çocuk da gelsin. Oo, bunların hepsi burada. İnanmıyorum. Ay, ay kızı da gelmiş. Ay ben böyle dikilmek istiyorum. Bunun adı neydi Mina?
Romeo.
Roma'ya da buraya otursun.
Aa, bu da minik ne sünüyor buraya oturacak.
Evet. O şimdi Ken gelir mi acaba? Ken şimdi gelir çocuklar, merak etmeyin. Ken zaten orada oturuyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel.
Hoş bulduk arkadaşım.
Gel. Güzel.
Nasılsın Ken, iyi misin? Ne dedin ona? He?
Sırtı.
Ne?
Sırtı.
Ha. Arkadaşlar, kedi çocuklar, Romeo, Ay Kızı, Kertenkele, Baykuş Kız Ken'in evine oturmaya geldiler. Şimdi aşçı kız onlara yemek yapıyor. Ocağımız şurada. Hemen bir pasta koyalım. Alın bakalım arkadaşlar, pastayı koyduk size. Pastayı yiyin.
Mavini sinirleniyor.
Nyam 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 nyam.
Barbie sinirleniyor mini.
Nyam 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 nyam.
Hani Barbie çıkarsana.
Ay ben burada böyle kalmışım ya. Ay benim de sırtım çok ağrımış. Şöyle mi otursam acaba? Oturamıyorum ki. Şimdi burada böyle oturayım.
Kim?
Ben de hamburger istiyorum. Al bakalım, sana da hamburger yaptık. Hamburgerinizi de böyle koyalım. Hadi size afiyet olsun.
Ben söylüyorum ama sadece çok acıyor.
Ha?
Şurada.
Kedi çocuğun mu? Ay kedi çocuk sırtın çok acıyor diye Minel seni sana sarılıyor. İyilik meleğim benim. Ay çok güzel olmuş her şey ya. Çok teşekkür ederiz.
Siz Barbie'nin yerine, sen Barbie'nin yerine otur da dinlen biraz.
Rica ederiz. Afiyet olsun. Barbie ile beraber kedi çocuk buraya mı oturdu? Evet, buraya oturduk. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar burada oturuyorlar ve yemek yiyorlar. Bu pijamaskeliler
Anne ben de avuç yiyeceğim.
ne kadar iyiler, gördünüz mü?
Anne ben avuç yiyeceğim.
Tamam anneciğim, afiyet olsun. Pijamaskeliler Ken'in evine oturmaya geldi arkadaşlar.
Ama siz.
Ama bu Romeo hep düşüyor ya. Of, ben nasıl duracağım burada ya?
Tamam, ben de seni kucağımda dururum.
Ay şimdi de Romeo'yu mu taşıyorsun? Ay benim iyilik meleğim Romeo'yu taşıyor ya.
Sen bak.
Romeo da bakın arabasını oturtturdu. Burada gezecekmiş. Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.